İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Kuşlar geçiyor derken yükseklerden Sürü sürü çığlık çığlık Ağlar çekiliyor dalyanlarda Bir kadının suya değiyor ayakları İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Serin serin kapalı çar Cıvıl cıvıl Mahmud Paşa Güvercin dolu ablular Çekil sesler geliyor doklardan Müzelim bahar rüzgarında ter kokuları İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Başımda eski alemlerin sarhoşluğu, Laş kayıkhaneleriyle bir yalı, Dinmiş lodosların uğultusu içinde, İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Bir yosma geçiyor kaldırımdan Küfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar Bir şey düşüyor elinden yere Bir gül olmalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Bir kuş çırpınıyor eteklerinde Alnın sıcak mı değil mi biliyorum Dudakların ıslak mı değil mi biliyorum Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasında Kalbinin vuruşundan anlıyorum İstanbul'u dinliyorum